Alma abi, kart alma.
Bas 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 bas.
Kaybedeceksin ha.
Oh.
He, al. Aferin. Aferin. Tamam. Hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz abi. Kapat. Bir de insan bir de teşekkür eder. Teşekkür et bakayım. Teşekkür et bakayım bana.
Teşekkür ederim.
Ucube. Kalk kalk. Kalk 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 kalk. Vurduk vurduk. 21 gelmezse karşıya vurduk. Oo, bas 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 abi. Allah. Kumar sardı şu an. Al abi çek kartını. Mis gibi. Kal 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 kal. Hadi anın. Hadi abi gidelim.
<laughs> Hırs yaptım amına koy.
<laughs>